Süreçten geçiyoruz. Özellikle il biz daha fazla sıkıntılarımız var. Biz ülkemizden hep söylüyorum bunu, biraz daha uzağız. Ben bazen söylüyorum, arkadaşlar diyorlar ya başkan, yani Türkiye'ye gelen diyelim ithal gelen %40'sa bizim ilimiz %100 ithaldır. Her şeyimiz ithal. Nasıl her şeyimiz ithal? Bugün samanımız da en yakın yer Güneydoğu'dur. Bizim samanımız da Güneydoğu'dan geliyor ilimize. Biz sınır ili olduğumuz için daha fazla sıkıntılarımız var Sayın Başkanım. Özellikle bizim alanda, yani borsanın tarım, gıda, hayvancılıktır bizim alanımız. Biz bu alanda çok daha fazla sıkıntı çekiyoruz. Nasıl sıkıntı çekiyoruz? İklimden dolayı sıkıntı çekiyoruz. Desteklerden dolayı sıkıntı çekiyoruz. Pazardan dolayı sıkıntı çekiyoruz. Yani burada hayvancılık yapıyoruz, hayvanı besliyoruz, satamıyoruz. Yani bizim pazarımız yok. En yakın yer dediğim gibi yine Güneydoğu'dur. Maliyetler çok yüksek. Maliyetler çok yüksek.
İş yok. Zam üstüne zam var ama şu an sen idareni yapamıyorsun, çeviremiyorsun. Ne olacak bunun sonu nereye gidecek? Yani hep böyle ertelemeyle, ertelemeyle, ertelemeyle nereye kadar? Efendime söyleyeyim nefes kredisi, yok bilmem ne kredisi. Ya sen git bunu anlamayan anla. Bunu bana anlatamazsın ki. Sen benim borcumu borca katlayaraktan erteleyemezsin. Borcu kapatmanın derdindeyiz biz. Benim bugün örneğin borcum varsa dışarıya benim bunu çalışarak bitirmem lazım. Ertelemeyle olmaz başkanım. Yani kimse kimseyi kandırmasın. Neyse o. Bunun sonu nereye gidecek? Siz büyüklerimiz ne düşünüyorsunuz? Nasıl yapacaksınız? Nasıl bir yol çiziyorsunuz?
Denen bir hal karşı karşıyayız. Bütün bu sorunları aşmak mümkün mü? Bizce mümkün. Yaratılmış olan bu tahribatı ortadan kaldırmak mümkün mü? Bizce yine mümkün. Çünkü biz inanıyoruz ki bu ülkenin potansiyeli, bölgenin zenginliği, eğer hakça, adaletçe bir siyasetle, uygun bir ekonomi politikle hayata geçirilebilirse bu sorunları aşabiliriz. Ama bugünkü siyaset halkın kaynaklarını, bölgenin kaynaklarını, Van'ın kaynaklarını, Van halkının, Van toplumunun, Van çiftçisinin, Van esnafının, Van sanayicisinin lehine kullanmaktan çok bu kaynakları kayyum eliyle Van'dan adeta Ankara'ya hortumlamaya devam ediyor. Bu hortumu kesmek lazım. Buranın kaynakları buraya. Ama buranın alacakları da var. Bugün Türkiye'deki yaratılmış olan zenginlikte payı olup bu zenginlikten hiç pay alamamış bir bölgeden bahsediyoruz. Bunun da farkındayız. Bütün bu zenginliklerin, üretilen zenginliklerin içindeki bu kadar paya sahip olmasına rağmen bölge hem bütçeden en az payı alan hem de bugüne kadar en fazla mağdur edilen bir bölge.
İşte organize sanayi bölgesi belki de bütün bu konuştuklarımızın birebir yaşandığı alan. Çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten yararlandık. Yine görüşmek üzere.
Başkan, gelek spas, baş serçavê.
Devam.